İSLÂM İLMİHALİ, Tilâvet Secdesi ve Şükür Secdesi. Tilâvet Secdesi, Kur'an-ı Kerim'de on dört secde ayeti kerimesi vardır. Bunlardan birini okuyan veya dinleyen kimseye secde etmek vaciptir. Bu secdeye tilavet secdesi denir. Bu ayeti kerimeler ya doğrudan doğruya secde etmeyi emretmekte veya kafirlerin secde etmekten yüz çevirdiklerini beyan etmekte veyahut ki Peygamber aleyhisselam efendilerimizin secde emri şerifine uyduğunu anlatmakta olduğundan, bu mübarek kelamları okuyunca veya işitince secde etmek vacip olmuştur. Yapan sevaba erer. Yapmayan günaha girer. Secdeyi vacip kılan ayeti kerimeler. Araf iki yüz altı, Rad on beş, Nahl kırk dokuz, İsra yüz yedi, Meryem elli sekiz, Hac on sekiz, Furkan altmış, Neml yirmi beş, Secde on beş, Saat yirmi dört, Fussilet otuz yedi, Necm altmış iki, İnşikak yirmi bir, Alak on dokuz. Bu on dört secde ayeti kerimesini bir yerde okuyup, her biri için okudukça ayrıca bir secde yapan ve hepsini okuduktan sonra hepsine birden on dört secde yapan bir kimsenin her türlü beladan korunacağı, kendisine üzüntü ve sıkıntı verecek hususlarda Allahu Teala'nın kifayet edeceği rivayet olunmuştur. Yapılış şekli: Tilâvet secdesi niyetiyle eller kaldırmaksızın Allahu Ekber denilerek secdeye varılır. Üç kere Sübhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek secdeden kalkılır. Ayağa kalkarken de Semina ve etana ufraneke Rabbena ve ileykel masir denir. Tilavet secdesini yapacak kimsenin hadesten ve necasetten temiz, avret yerleri örtülü ve kıbleye yönelmiş olması şarttır. Cünüp olanlar, gusülden sonra secde ederler. Bir toplulukta secde ayeti kerimesi okunursa, herkes kendi yerinde kıbleye dönüp beraberce secde ederler. Ayrı ayrı da yapılabilir. Namazda okunan secde ayeti kerimesinin secdesi namaz içinde iki ayeti kerimeden fazla okumadan yapılır ve kalkıp kalan yerden okumaya devam edilir. Kur'an-ı Kerim okurken secde ayeti kerimelerini okumadan geçmek mekruhtur. Şükür secdesi, kavuşulan bir nimetten dolayı sevinçli zamanlarda veya bir musibetin bertaraf olmasından ve benzerlerinden dolayı Allahu Teala'ya şükür için secdeye kapanmak müstehaptır ve sevaptır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashab-ı kiram radıyallahu anhüm hazeratı bu secde yapmışlardır. Allahu Ekber diyerek secdeye varılır. Üç kere Sübhane Rabbiyel Ala denilir ve Allahu Teala'ya hamd edilir. Allahu Ekber diyerek kalkılır. Hakikatte bu ay diğer sayılar ana sayfa.